Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ziraat Mobil Bankacılık hizmeti kullanarak eski tip nüfus cüzdanı, yani kimlik kartı ile arkadaşlar nüfus cüzdanını kaybettiğimizde yenileme ücreti nasıl yatırılır ve yeni kimlik nasıl alınır göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ziraat Mobil hesabımıza giriyoruz. Giriş yap diyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ alt kısımdaki menü seçeneğine tıklıyoruz. Burada yedinci sırada ödemeler seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Vergiler ve resmi kurumlar seçeneğini bulup ona tıklıyoruz. Kimlik satış bedeli diyor arkadaşlar. Bakın yedinci sırada yine kimlik satış bedeline tıklıyoruz. Kimliği kayıp olan kişinin yeni, yani kimlik yenilenecek kişinin T C kimlik numarasını girip devam seçeneğine tıklıyoruz. Hemen bakın alt kısımda üçüncü sırada nüfus cüzdanı kayıp seçeneği var. Yani eski tip nüfus cüzdanınızı kaybettiyseniz ve yenilemek istiyorsanız, yeni kimlik kartı almak istiyorsanız nüfus cüzdanı kayıp belgesine tıklayıp yüz otuz T L ödüyorsunuz arkadaşlar. Ve, e, nüfus müdürlüğüne gidip yeni kimliğinizi alıyorsunuz. Tabi gitmeden önce, e, randevu alın arkadaşlar. Bu videoda sizlere nüfus cüzdanı kayıp ve yenileme, e, ücreti nasıl yatırılır göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.